Doğrusunu isterseniz hayatım pek de gösterişli başlamadı. Milattan önce beş yüz elli birde sonbaharın sonlarında şimdiki Shandong eyaleti Kufu yakınlarındaki küçük bir köy olan Zu'da dünyaya geldim. Babam Konke yaşlı bir askerdi, annem Yanzenza ise ikinci eşi. Asil bir soydan geldiğimi söyleseler de çocukluğum yoksulluk içinde geçti. Babam ben daha üç yaşındayken vefat etti, annemle birlikte oldukça zorluklar çektik. Ama annem güçlü bir kadındı, bana eğitimimin önemini aşıladı. Küçüklüğümden beri öğrenmeye açtım. Resmi törenleri, müziği ve eski metinleri derinlemesine inceledim. Bilginin peşinde koşmaktan ve onu başkalarıyla paylaşmaktan büyük zevk alıyordum. Genç yaşlarımda çeşitli işlerde çalıştım. Tahıl ambarı görevlisi, hayvan bakıcısı, hatta mezarlık bekçisi bile oldum. Ancak tüm bunlar geçiciydi. Benim asıl tutkum hep öğrenmek ve öğretmekti. otuz yaşıma geldiğimde öğretim metotlarım ün kazanmaya başladı. Lu eyaletinde dersler vermeye başladım. Öğrencilerim çeşitli sosyal sınıflardan farklı bilgi düzeylerinde insanlardı. Herkese kapımı açardım. Zengin fakir ayrımı yapmazdım. Sadece öğrenme isteği olanlar yeterliydi benim için. Öğretilerim geçmişin bilgeliğine dayanıyordu. Atalarımın öğretilerini, ritüelleri ve gelenekleri araştırdım. Onları günümüzün ihtiyaçlarına uyarlamaya çalıştım. İnsanlara ahlaklı olmayı, dürüstlüğü, adaleti, saygıyı ve merhameti öğrettim. Cen, yani insan sevgisi öğretimin özünü oluşturuyordu. İyi bir yönetim, iyi bir toplum için olmazsa olmazdı. Junzi yani asil insan kavramını vurguladım. Asil insan, bilgili, erdemli ve topluma faydalı olmayı amaçlayan kişidir. Lu eyaletinde bir süreliğine Adalet Bakanı olarak da görev yaptım. Bu dönemde yolsuzlukla mücadele ettim, halkın refahını arttırmak için çabaladım. Ancak siyasi entrikalar ve çatışmalar nedeniyle Lu'dan ayrılmak zorunda kaldım. on üç yıl boyunca çeşitli eyaletleri gezdim. Öğretilerimi yaymaya ve yöneticilere danışmanlık yapmaya çalıştım. Ne yazık ki o dönemde fikirlerim pek kabul görmedi. Yöneticiler daha çok güce ve çıkarlarına odaklanmışlardı. Benim öğretilerim ise ahlaka ve insanlığa dayanıyordu. Sonunda altmış sekiz yaşında Lu eyaletine geri döndüm. Kalan hayatımı eski metinleri derleyip düzenleyerek geçirdim. Şiirler kitabı, törenler kitabı, tarih kitabı gibi önemli eserleri düzenledim. Öğrencilerim benim sözlerimi ve öğretilerimi kaydetti. Daha sonraları bu kayıtlar Konfüçyüs'ün Analects'i olarak bilinecekti.
Milattan önce dört yüz yetmiş dokuzda yetmiş iki yaşında hayata gözlerimi yumdum. Hayatım boyunca istediğim gibi bir etki yaratamamış olabilirim. Ama öğretilerim zamanla yayıldı, Çin kültürünün ve düşüncesinin temel taşlarından biri haline geldi. Hatta bugün bile dünya çapında milyonlarca insan benim fikirlerimden ilham almaya devam ediyor. Belki de asıl başarı kalıcı bir miras bırakmaktır.